Karpuz Abi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber emojilerden ve fotoğraflardan kelimeleri bulmaya çalışacağız. Her soru 10 puan ve kaç puan aldığını yorumlara yazmayı unutma. Abone olduysanız başlayalım. İlk kelimemizle başlayalım. Kelimeyi bulmaya çalış bakalım. Bu kelimeyi tahmin edebilecek misin bakalım? Hangi kelimeyi arıyoruz? Bulabilecek misin bakalım? Hangi meyveyi daha çok seviyorsun? Çilek mi yoksa muz mu seçimini yap bakalım. Gizli kelimeyi keşfet bakalım. Kaç tane bildiğini yorumlara yazmayı unutma. İlk aklına gelen ne bakalım? Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutma. Bu kelimeyi tahmin edebilir misin? Hangisini tercih edersin? Donut ise abone ol, hamburger ise videoyu beğen. Kelime bulmakta ne kadar iyi olduğunu görelim bakalım. Kelimeyi tahmin et. Kelimeyi yakala bakalım. Doğru cevabı verebilecek misin? İlk aklına gelen ne bakalım? Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutma. Hangisini tercih edersin? Kanala abone olmayı mı yoksa videoyu beğenmeyi mi? Seçimini yap bakalım. Bu kelimeyi tahmin edebilecek misin bakalım? Hangi kelimeyi arıyoruz? Bulabilecek misin bakalım? Bakalım doğru cevabı bulabilecek misin?
Hangi mevsimi daha çok seviyorsun? Yaz ayını mı yoksa kış ayını mı? Tercihini yap ve yorumlarda belirt. Bakalım doğru cevabı bulabilecek misin? Bu kelimeyi tahmin edebilir misin? İlk aklına gelen ne bakalım? Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutma. Hangi kardeşi daha çok seviyorsun? Ahmet Can Dündar mı yoksa Sıla Dündar mı? Seçimini yap bakalım. Kelime bulmakta ne kadar iyi olduğunu görelim bakalım. Kelimeyi tahmin et. Kelimeyi yakala bakalım. Doğru cevabı verebilecek misin? İlk aklına gelen ne bakalım? Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutma. Hangisini tercih edersin? Baklava mı yoksa çikolatalı pasta mı seçimini yap bakalım. Kelime bulmakta ne kadar iyi olduğunu görelim bakalım. Kelimeyi tahmin et. Kelimeyi yakala bakalım. Doğru cevabı verebilecek misin? Bu kelimeyi tahmin edebilecek misin bakalım? Kanalıma halen abone olmadıysan hemen abone olabilirsin. Şimdiden teşekkür ederim. Hangi kelimeyi arıyoruz? Bulabilecek misin bakalım? Bu kelimeyi tahmin edebilir misin?
Gizli kelimeyi keşfet bakalım. Kaç tane bildiğini yorumlara yazmayı unutma. Ronaldo mu yoksa Messi mi? Hangi futbolcuyu daha çok seviyorsun? Seçimini yap bakalım. Hangi kelimeyi arıyoruz? Bulabilecek misin bakalım? Bu kelimeyi tahmin edebilecek misin bakalım? Kelime bulmakta ne kadar iyi olduğunu görelim bakalım. Kelimeyi tahmin et. Hangisini tercih edersin? Patlamış mısır mı yoksa cips mi seçimini yap bakalım. Bu kelimeyi tahmin edebilecek misin bakalım? İlk aklına gelen ne bakalım? Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutma.